Ee, ilk defa ev hapsinde olan birine iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya muhalefetten dolayı ilk defa e, tutuklama geldiğini bugün şahit olduk. Yani bize göre e, tutuklamanın şartları olmadığı gibi ev hapsinin şartları bile yok bu dosyada. Sebebi şu, kanun söylüyor. Yani yüz üçe dokuza baktığımızda diyor ki e, işkence suçu, soykırım suçu, anayasal suçlar, e, cinsel suçlar, uyuşturucu ticareti, e, adam öldürmeye tam teşebbüs, adam öldürme gibi suçlarda ancak ev hapsi olabilir. iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasanın otuz ikinci maddesi çok açık. altı ay ile üç yıl arası. Yani ağırlaştırılmış halde beş ama bu altı aydan başladığı için e, onun da kamu görevlisine karşı çok net bir şekilde burada Birsen Orhan'la ilgili iş, suçlamanın kendisi şu: kamu görevlisine mukavemet etmek. E, mağduru kim? Burada kamu görevlisi. Ama bütün sorulan sorularda avukat olarak bizim tanık olduğumuz şey şu: bariyere vurma. Hukuka aykırı bir uygulama. Buna ilişkin Yargıtay kararı ve Anayasa Mahkemesi kararı da sunuldu. Ama yine de böyle bir karar çıktı. Doğru değil.